Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ve billahi tevfik vel isti'ane. Bugünkü dersimizde inşallah ilk dersimizde olduğu gibi zamirlerin manalarını ele alacağız. Şimdi burada güzel bir tablo halinde bize bunu vermiş. İnşallah bunları teker teker ele alacağız ve parmak çekimi üzerine denemesini yapacağız. İlk önce bir cümlemizi okuyalım. Ma'na, mana. Ma'na damairi, zamirlerin manası. Damair kelimesi damirun kelimesinin cem'isidir. Zamirlerin manası. Nerede? Fi lugati Türkiyeti. Türkçe lügatında, Türkçe dilinde. Yani bizler Arapça zamirleri öğrendik. Bunların Türkçe karşılığı nelerdir? Bugünkü dersimizde ise bunu öğreneceğiz inşallah Teala. İhfaz, sen ezberle. Neyi ezberle? Ma'net damairi, zamirlerin manasını. Sen zamirlerin manasını ezberle. Aynı bir önceki dersimizde olduğu gibi burada müfret, müsenna ve cem'i olmak üzere 3 kısma ayırmış. Bizim de burada tam 3 kısmımız vardı. Demiştik ki müfret kısmı en alt kısımdır. Müsenna kısmı yani tesniye kısmı orta kısımdır parmaklarımızda. En üst kısım ise ne demiştik? Cem'iler için olduğunu söylemiştik. Sonra sağ tarafımızda gaib var. Demiştik ki bu serçe parmaktır. Gaibe var. Bu ise yüzük parmağımızdır. Muhatap var. Bu ise orta parmağımızdır. Ve muhataba var. Bu ise şehadet parmağımızdır. Ve mütekellim var. Bu ise bu küçük parmağımızdır. Bir sonra demiştik ki bunun çekimlerini yapmıştık. Nasıl yapmıştık? Hemen burada gösterelim. Huve, huma, hum. Sonra hiye, huma, hunne. Ondan sonra ente, entuma, entum. Ondan sonra enti, entuma, entunne. Ve demiştik ki ene ve nahnu olmak üzere bu çekimlerden biz yaptık. Şimdi bunların manalarını bugün ele alacağız. Ki o zaman nasıl yapalım? Türkçe tercümanlık yaparken de rahat bir şekilde, düzgün bir şekilde tercümanlığı yapabilmemiz adına. Şimdi huve.
Bu nedir? Müfret kısmında ve gayip kısmında, değil mi? Yani gayip bir şahıs olması lazım ve tek bir şahıs olması lazım. Ne manaya geliyor? O ama bir erkek. Ben o deyince, ben huve dersem oradaki kastım gaipteki tek bir erkektir. İki kişi değildir. Bayan değildir. Muhatabımdaki kişi değildir. Yahut mütekellim ben veya biz değilizdir. Bu huve nereye geliyordu? Şu kısma geliyor, değil mi? Burası o manasında. Ondan sonra ama şayet biz iki tane erkek kastediyorsak onlar için ise huma deriz. Onlar yani iki erkek manasında. Eğer ikiden fazlaysa onlar için hum deriz. Onlar deriz ama bu da kasıt ise ikiden fazla erkek olduğunda. O zaman bu konuyu toparlayalım. Eğer ben o dersem, özür dilerim, ben huve dersem kastım gaipte olan tek bir erkektir. Ben eğer huma lafzı kullanırsam kastım şudur. Gaipte olan iki erkektir. Yani onlar manasındadır. Eğer ben ikiden fazla erkek kast edersem ve hum dersem manası onlar ama ikiden fazla erkek kastetmişimdir. Bunun aynısı ise bayan tarafında vardır. O bayan demek istiyorsam eğer hiye derim. O bir kadın için kullanılır. Hume ise o bayanlar. İki kişilerse hume lafzı kullanılır. Onlar kasıt ise iki bayandır. Ya da ikiden fazla bayan var ise o zaman hunne kullanırım onlar için. Yani onlar manasındadır ve ikiden fazla kadındır. Ben yani hunne dersem ne anlama geliyor? Onlar anlamına geliyor. Ama oradaki kasıt ise ikiden fazla bayan olması. Ben ama hum dersem yine manası onlardır ama ve lakin ikiden fazla erkektir. Ve bunlar da gayip pozisyondadırlar. Üçüncü kısma geçtiğimizde ise bu ente. Eğer ben tek bir şahsa, muhatabımda olan bir şahsa ve o erkek ise sen demek istersem ente derim. Yani entenin karşılığı sen, bir erkek kastediliyor. Eğer benim muhatabımda iki tane erkek varsa onlar için entume kullanırım. Siz ama kastım ise iki erkektir sadece. Entuma lafzıyla.
Üçüncü kısma geçtiğimizde ise şayet karşımda, muhatabımda ikiden fazla erkek varsa ve ben entum lafzını kullanmışsam eğer, o zaman kastım sizdir ama ikiden fazla erkektir. Yani ben ente dersem tek bir erkek kastediyorum. Sen diyorum. Sen ama tek bir erkek. Eğer entum, özür dilerim, entuma dersem siz iki erkek. Entum dersin, entum dersem sizler iki erkek. İkiden fazla erkek olarak zikredilir. Entum yani sizler, siz ama ikiden fazla erkek olma şartı var. Ondan sonra eğer karşımdaki bir bayan ise ben ona enti derim. Bu sen ama bir bayan manasındadır. Eğer iki tane bayan ise siz derim. Entume siz iki bayan derim onlara. Ya da ikiden fazla ise ne derim? Entunne derim. Sizler ikiden fazla bayan olmak üzere zikrederim. Eğer kendimden bahsediyorsam ene derim. Manası bendir. Eğer bizden bahsediyorsam o zaman nahnu derim ve biz derim. Şimdi bunun aynısını parmak çekiminde inşallah Teala hızlı bir şekilde buna bakalım. Dedik ki burası huvedir. Huvedir. Huve nedir? O erkek. Hume o iki erkek. Hum onlar ikiden fazla erkekler. Ondan sonra bu kısma baktığımızda hiye de bu kısım. O bir kadın. Huma'ya baktığımızda ise o iki kadın. Buraya baktığımızda ise hum yani burası. Özür dilerim, hunne burası. Bu hunne ise nedir? İkiden fazla bayan yani onlardır. Ondan sonra buraya baktığımızda ise ente sen bir erkek. Entume siz iki erkek. Entum sizler ikiden fazla erkekler. Ondan sonra enti sen bir bayan. Entume siz iki bayan. Üçüncü kısım ise entunne sizler ikiden fazla bayanlar. Kendimden bahsediyorsam ene derim. Yani ben. Eğer mütekellim kısmında birden fazla benden fazlasını kastediyorsam bizler manasında onun içinde nahnu kullanırım. Şimdi bu kısmı, bu şablonu hem parmak çekiminde gördük hem de tablo üzerinde gördük. Sizler bu tablo çekimindeki olan sistemi her gün birkaç defa tekrar ettiğinizde bunu oturtabilirsiniz. Bunu oturtursanız o zaman fiil kısmında çok rahatlık çekersiniz. Bunun talimini nasıl yaparsınız? Misal verelim. Kitabınızı açarsınız.
Kitabınızdaki bu sayfa, bu kısım açık olur. Ama siz bakmazsınız bunu. Ve çekimini yapmaya çalışırsınız. Bu parmak çekimi dönüyor. Bir burayı tutarsınız. Kendi kendinize hem Arapçasını hem Türkçesini söylersiniz. Ondan sonra burayı tutarsınız. Hem Türkçesini hem Arapçasını söylersiniz. Yahut bazen Arapçasını, Türkçesini, bazen tam tersini yaparsınız. Bunu yaptınız mı misal veriyorum. Huve o erkek dediniz. Baktığınız zaman kafanızı eğerseniz kitaba bakarsınız. Doğru mu söylemişsiniz? Baktığınız doğru, devam edersiniz. Sırayla böyle yaparsınız. Bunu daha da pratik, daha da böyle güzel bir şekilde hafzedebilmek için bir soldan sağa gidersiniz. Bir sağdan sola gidersiniz. Bazen sadece şu kısmı kendi kendinize sorarsınız ve bu tablodan bakarsınız doğru muydu, yanlış mıydı diye. Bazen sadece şu kısmı kendinize sorarsınız. Bazen bu kısmı sorarsınız ve böyle talim etmiş olursunuz ve pratiklik elde etmiş olursunuz. Bunu yaparsanız dediğimiz gibi ileriki kısımda, fiil kısmında çok rahatlık çekersiniz inşallah. Teala. Bugünkü dersimiz de buraya kadar. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala hayri halki Muhammedin.